Justin Bieber ayrılığı sizi nasıl etkiledi?
Benim için bir şey ifade etmiyor.
Sevindim ben ya.
Neden?
Sevmiyorum Justin'i.
Bence ayrılmamıştır, beraberdir.
Bu beni e, olumsuz yönde etkiledi gerçekten. Çok e, ızdırap duyuyorum onların ayrılmalarını. Hiç beklemediğimiz bir ayrılıktı.
Şimdi onlar birbirlerine yakışıyorlardı ama bu bir gerçek. E, aynı yaştalardı falan filan, öyle yani, öyle yani, öyle yani.
Ben tam olarak bu konuyu anlayamadım ama şöyle demek istiyorum. Herhalde kız çok çekti ki ayrıldılar. Yani çeken ayrılsın, bıraksın. Daha fazla çekmesine gerek yok. Mesela ben kendime örnek vereyim. Ben kırk yedi senedir çekiyorum. Sırf e, çocuklarımın babası, torunlarımın dedesi olduğu için.
Justin Bey mi? O kim? Valla biz ekmeğimize bakıyoruz. Tanımıyorum öyle birini. <laughs>
Justin Bieber'ı ben seviyordum ama kötü oldu yani.
Justin Bieber Selena Gomez ayrılığı sizi nasıl etkiledi?
Birlik ve beraberliğin e, ihtiyacımız olduğu bu günlerde onların ayrılmamalarını isterim yani.
Justin Bieber'la Selena Gomez ayrılmış. Ne düşünüyorsun?
Ayrılsın, ne yapalım?
İlk kez son kez değil, demek ki kader böyleymiş, bu kadarmış yavrum, ne diyelim?
İlk de değil, son da değil. Herkes
E, ayrılan ilk kez son kez değil ki. Şans, kader bu kadarmış.